Evet arkadaşlar, şimdi İbrahim Musab gemisini taşıyor.
Gemi suda yüzer.
Evet, gemiler suda yüzer. Doğru bildin.
Biz evet su var.
Evet.
Onu yüzdüreceğim.
Evet.
Acaba
Şimdi gemimizi yüzdürelim bakalım.
benim gemimde boyalar varmış.
Boyalar mı varmış?
Boyalar varmış.
Evet, sanırım onları sen boyadın İbrahim Musab.
Onu ben boyamışım.
Evet, sen boyamışsın annem.
Ben onu silmem gerek.
Evet, daha sonra temizleriz birlikte, olur mu? Şimdi biraz gemimizi taşıyalım. Gemimizi yükledik. Şimdi...
Ha, önce olmadı ki.
Evet, şimdi oldu. Hadi bakalım.
Şimdi götürebilirsin.
Götürebilir miyim?
Götürebilirsin.
Oo, götüreyim ben bunu. Bunun yeri neresi? Benim bunu nereye park etmem gerekiyor?
Şuraya park et.
Tamam.
Şimdi bazen oraya park et.
Tamam, getiriyorum. Evet arkadaşlar, gemimizi getirdik. Şimdi sıra çöp kamyonunda. İbrahim Musab, bütün çöpleri toplamış mıydın?
Oo, nina, nina.
Evet, getirdik.
1, 2, 3.
3 tane miymiş?
Bir tanemiş. Ama bir sürü gemi, çöp kamyonu yok.
Bir sürü çöp kamyonumuz yok mu bizim?
Bir sürü, evet, gemi taşıyıcı çöp kamyonu yok.
2 tane varmış, bize yeterli sanki.
Bir sürü oynasak olur mu peki?
Evet, bence de. Olur tabii ki. Bir sürü oynayabiliriz seninle birlikte. Biz İbrahim Musab'la bugün hem çöp kamyonumuzla hem de gemi taşıyıcımızla oynayacağız arkadaşlar. Hangisiyle oynamak daha eğlenceli?
Tamam.
Oo, kaza yaptılar. Çok hızlı çarpıştılar ya.
Tamam, tamam, tamam.
Aa, ama böyle oyuncaklarımız hasar görür.
Hı?
Evet, zarar görür, kırılırlar. O yüzden ne yapıyoruz? Yavaşça oynuyoruz. Evet. Şimdi çöp kamyonu benim oldu. Bakın arkadaşlar, çöp kamyonumuzu gösterelim size. Buradan böyle çöpleri içine alıyor.
Hı hı.
Evet, bak buradan böyle açılıyor. Gösterelim. İçinde neler varmış? Evet, İbrahim Musab bir sürü çöp toplamış içine. Çünkü ne yapıyorduk? Çöpler yere atılmıyordu, değil mi annem?
Hı hı.
Çöpler çöp kovasına atılıyor. Daha sonra çöp kamyonuyla gelip onları topluyorlar, değil mi?
Çöp araba. Hı.
Şunun içinde fiyat da var.
Aa, pilotlar mı topluyor çöpleri?
Adamlar topluyor.
Evet.
Düğmeye basıyorlar.
Evet.
Gidiyor çöp kovası ve çöpler oraya gidiyor.
Evet. Evet annem. Tam olarak böyle oluyor. Başka?
Ne?
Aa, çöpler dökülüyor mu yoksa?
Çöpler oradan dökülüyor.
Anladım.
Ah, beraber dökülüyor. Sonra bir tane daha.
Tamam. Şimdi çöpleri yaramaz çocuklar yerlere atmış.
Çöpler
İbrahim Musab onları toplayacak çöp arabasıyla. Ters çevirebilirsin annem bak. Bu şekilde çevir. Hop, hepsi döküldü. Evet.
çöp yaptı.
Evet, her yeri çöp yaptın. Şimdi topluyoruz annem.
Sen toplasana bana yardım edelim.
Evet, ben sana yardım edeyim. Toplayalım.
Topla.
Evet, topladık. Hemen çöpler çöp kamyonuna.
Topla.
Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.